Taslağı alacağız. Ee, ona göre
Merhaba. Buyurun.
Yok, belediyenin şeye mi geçiyor? Bu denetim konusundaki dün akşam bana bir şeyler diyordun ya. Şöyle ben biraz daha tasarım yaptım. İsterseniz burada bir basın açıklaması yapalım. Şimdi iki, basın beş dakika bize müsaade.
Belediyeler Birliği'nin yönetim toplantısını Erzurum'da yapmak üzere toplandık. Sayın Başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri şehrimize teşrif ettiler. Öncelikle hoş geldiniz, e, sefalar getirdiniz. E, biz bunu rutin halde Türkiye Belediyeler Birliği encümen toplantılarını e, yönetimde bulunan üyelerin kendi şehirlerinde yapıyoruz. Bugün de Erzurum'da toplandık. E, bir taraftan da e, sayın birlik üyelerimize e, Erzurum'da iki bin on birde yapılacak olan Üniversiyat Kış Oyunları'nın e, tanıtımı anlamında buradayız. E, kendilerine e, dağımızı inşallah gezdireceğiz ve Türkiye Belediyeler Birliği'nden de bu konuda destek bekliyoruz. Çünkü e, bu iki bin on bir e, konusunda yerel belediyelerin, e, yerel e, yönetimin ciddi e, ihtiyaçları olacak, ciddi manada çalışmalar olacak. Bu konuda çeşitli tecrübelerden ve şehrin e, imarlaşması, planlı bir kent oluşması anlamında önemli. Zira biz bu oyunlarla birlikte dünyaya e, şehrimizi ve ülkemizi tanıtmış olacağız. E, zaten birlik başkanımız bu konuda gerekli e, açıklamaları da yapacak. Ben e, böyle kısa bir e, hoş geldiniz konuşması yapmış olayım. E, Sayın Başkanımıza sözü bırakıyorum. Buyurun efendim.
Efendim, evvela Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ev sahipliği yaptığınızdan dolayı arkadaşlarım adına teşekkür ediyoruz şahsınızda Erzurumlara. Bugün burada iki bin on birde yapılacak üniversiteler arası kış oyunlarının e, ön hazırlıklarını sizden dinledik. Bu konuda Türkiye'deki bütün belediyelerin bu işe ilgi duyacağını bilesiniz ve bunun e, Türkiye'nin tanıtım açısından da çok önemli olacağını göreceğiz. Kaldığımız otelin hemen yanında başlayan telesiyej ve e, Kar, e, kayak merkezinin sırtları Erzurum'un havaalanından oraya ulaşımıyla e, Erzurum Kayak Merkezi'nin, Palandöken Kayak Merkezi'nin e, Bursa'daki Uludağ'dan da daha yakın olduğunu Türk halkı bilecektir ve bilmeliyiz. Turistler için de bu geçerli. Bu, bu mesajı bir kere daha yerinde görmüş olmaktan dolayı vermek istiyoruz. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, e, aramızda beş siyasi partinin temsilcisi vardır bizim on üç kişilik yönetim kurulumuz içerisinde. Böylece Türkiye'deki üç bin iki yüz yirmi beş belediyenin bir hakkın temsil edildiğine kaniyiz. Onların menfaatleri doğrultusunda halkımızın da daha iyi hizmet görebilmesi için İller Bankası'nın bizden kesmekte olduğu her ay ortalama yüzde beş gelirlerimizden payın yeni kanun taslağında kaldırıldığını görmekten dolayı mutluyuz. Önceki hükümetimizin, yani elli dokuzuncu hükümetin hazırladığı kanun taslağının İller Bankası ile ilgili kanunun hazır olduğunu görüyoruz ve bir an evvel de ilk olarak hükümetin programına alınacağına inanıyoruz ve bunu beklemekteyiz. Belediyelerimiz adına böyle bir hayırlı kararın, kanun çıkmasını özlemle yıllardır bekliyoruz. Diğer taraftan belediye gelirleriyle ilgili biliyorsunuz belediyelerle ilgili elli dokuzuncu hükümet çok önemli kanunlar çıkarttı. Belediyeler Kanunu, Büyükşehir Belediye Kanunu, İl Özel İdareler Kanunu ve belediye birlikleri kanunları yerel yönetimleri rahatlattı. Ancak gelirler konusunda beklentimiz yerine getirilemediğinden dolayı ummaktayız ki hemen o kanunun da çıkmasını ivedilikle bekliyoruz. Bu kısa açıklamamızın dışında zaten sizler soru sormak istiyorsanız buradaki arkadaşlarımıza sorunuza muhatap olabiliriz.
Bu arada arkadaşlar Sayın Aytaç Durak, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı'nın yanında tanımayanlar için arz ediyorum. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı.
Sen listemizi verirsin burada kimler varsa.
Tabii efendim.
Evet efendim. Evet. Şeref abi. Hatıra olarak Erzurum'da bulunmaktan dolayı son derece mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Vesaire.
Teşekkür ederiz.
Bir deneyelim. Alıyor mu oradan tam? Herkesi alıyor mu?
Herkesi almıyor başkanım.
Tamam.
Adem Bey kim? Başka Adem Bey var mı?
Ha?
Arkadaşlar çok somurtuk çıkıyorsunuz. Belediye başkanı hiç
Vallahi ya seçimden çıkmış belediye başkanı girmesi lazım.
Görün bakalım.
Oradan da toplantı var. Şunları yazmam lazım. Kardeşlerime çıkış yaptık, yemeğe gidiyoruz.